Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Evet sevgili kardeşlerim, programımızın 3. bölümüyle huzurlarınızdayız. Takip edenler elbette biliyorlar. Yardım Eli Derneğimizin başkanı Doktor Sadık Danışman Bey bu akşam misafirimiz. Onunla infakı konuşuyoruz. Ben programın birinci bölümünde infak ayetlerinden bir demet sizlere aktardım. Onun pratikleri bağlamında nelerin yapıldığını, nelerin yapılması lazım geldiğini, nasıl sonuçlar elde edildiğini bir pratik uygulayıcı olması itibariyle Yardım Eli Derneğimizin yetkilisi olarak Sadık abiden dinledik, dinlemeye devam ediyoruz. Tabi program arasında böyle bazı talepler oluyor. Mesela bir kardeşimiz Ali İmran Suresi 7. ayetten söz edebilir misiniz diye bir istek izhar etti ama bu tür ayetlerle ilgili bir program değil bu yapmakta olduğumuz. Hafta içi 6 gün saat sabahleyin 10.50'de bizim ibret aldığım bu programımız tekrar tekrar veriliyor. Orada buna benzer taleplerinizin işlendiği ayetler olduğunu ifade etmek isterim. Ancak başka vesilelerle bu talepleri de karşılamaya gayret edebiliriz. Ama bu programın formatında böyle bir soru cevap gibi bir yapı maalesef yok. O tür istekleri başka vesilelerle karşılamaya gayret ederiz. Şimdi programla ilişkili olarak Sadık abi dedik ki infak çok kapsamı geniş bir kavram. Yürekten yüreğe yol vurmanın adıdır. En güzeli de kimin yüreğine gittiğinizi bilmemeniz, onu mahcup etmeme noktasında. Bakara suresi 273. ayet çok harika bir şey veriyor onunla ilgili.
Buyurun.
Buyuruyor ki yahsebuhumul cahilu agniya minet taaffuf. Yani işi bilmeyen adam, onu tanımayan adam iffetinden dolayı o garibanı zengin zanneder yani. Siz onun gururunu rencide etmeyeceksiniz. O da kendi duruşuyla hayatını devam ettirmeye gayret edecek.
Ondan karşılık beklemeyeceksiniz. Teşekkür dahi beklemeyeceksiniz.
Yani başa kalkmamak, gösteriş olmamak.
Başa kalkmamak diye bir. Tabi Bakara suresinde o şöyle bir ifadeyle gelir. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Mallarını Allah yolunda infak edenler. ثُمَّ لَا يُتْبِعُونَ مَا أَنْفَقُوا مَنًّا وَلَا اَذًا. İnfakının sonunda başa kalkmak ve eziyeti getirmeyenler lehum ecruhum inde rabbihim. Onların ödülleri Rableri katındadır. Onlara korku yoktur, hüzünlenmeyeceklerdir. Bu Bakara 262 idi. 264'te ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza.
Evet.
Sadakalarınızı başa kalkmak ve eziyetle iptal etmeyin.
Evet.
Bunu yapanlar kellezi yunfiku malehu ria'en nas ve la yu'minu billahi vel yevmil ahir.
Gösteriş.
Bunu yapanlar mallarını insanlara gösteriş için verip Allah'a da ahirete de inanmayanlardır. Başa kalkmak ve eziyet infakı iptal eden, haşa adamı inkara kadar sürükleyen bir davranış bozukluğudur. Şimdi böyle bir sıkıntıyla yüzleşmemek için işte aracı olan insanlar, sizin gibi kardeşlerimiz yurt dışında özellikle. Şimdi adam diyor ki uzak, oraya nasıl ulaşacağız?
Mesela Somali'ye nasıl ulaşacak ya da Gazze'ye nasıl ulaşacak?
Nasıl ulaşacağım diyor.
Açık hava hapishanesi durumuna son günlerde getirilen Gazze'ye.
Gene yeniden o hale dönüştürülmüş.
Evet.
Tabii nasıl ulaşacağım deyince onlara karşı yapılacak bir şey yoktur bahanesi çok yaygın bir şekilde işleniyor. Ben yakındaki yetimlerle ilgilenmek farzdır diyorum. Kur'an'dan öğrendim. Ama her yetime yakın olmak da farzdır. Bu ayrı bir görevdir. Bunu işte bu sizin gibi yardım kuruluşları icra ediyorlar. Şimdi merak ediyoruz. Mısır'da, Suriye'de, işte Filistin'de, Somali'de özel olarak Yardım Eli Derneği ne yapıyor? Bu millet size yardım ediyor. Siz bu yardımları nasıl bir mecrada yerine getirmeye gayret ediyorsunuz?
Hocam bizim ülkemizde tabii faaliyetlerimiz olduğu gibi yurt dışında da biz Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu olan bir derneğiz ve kamu yararına dernek olduğumuzu da söylemiş olayım. Bu yıl kamu yararına statüsünü de almış olduk. Tabii fakirlikle açlık birbirinden farklı.
Hı hı.
Yani bizim ülkemizde tamam fakir insanlar olabilir, ihtiyaç sahibi insanlar olabilir ama açlık çok farklı bir kavram. Yani ben Darfur'da, Somali'de, Keşmir'de hakikaten aç insanların ne durumda olduğunu çok net gözlerimle müşahede ettim. Yani orada bir parça ekmeği bulamayan insanlar var. Orada gerçekten gün boyu Ramazan orucu tutar gibi suyun dışında herhangi bir gıda alamayan insanlar var.
Bir kısmı su da bulamıyor.
Tabii bir kısmı zaten suyu bulmak için de bayanlar belki kilometrelerce yol kat edip herhangi bir su kaynağından evlerine su getirme durumunda olabiliyorlar. O açıdan oradaki sıkıntılar hakikaten çok farklı. O açıdan Söylediğiniz yetimlerle ilgili cümle çok yerinde. Tamam, yetimlere yakın olmak da çok önemli. Yani o açıdan bizim tabii ulaşmak lazım.
Ulaşmak lazım.
Ve ümmet kardeşliği bu zaten. Ümmet bilinci de bu. Kardeşlik bilinci de bu. Yani Somali'deki benim kardeşim, Gazze'deki benim kardeşim. Ben bu bilinçle yaklaşmak durumundayım. Mükellefiyetim bu. Çünkü fisebillah olan infaktır, hicrettir ve cihattır. O açıdan biz özellikle yardım eli olarak yetimlerden başladık. Sudan'da bir yetimhane kurduk. Ve hakikaten elhamdülillah bu tabi bağışçılarımızın gayretiyle oldu. Kendilerinden Allah razı olsun.
Amin.
Sudan'ın en güzel ve en büyük yetimhanesini oluşturdular. Şu anda o yetimhanede geçen yıldan beri devam eden bir eğitim süreci var. Ve her yıl 65 yetimi alıyoruz ki 8 yıl boyunca özellikle orada 400'e yakın yetim yerleşmiş olacak. Bu yıl 130 yetimimiz var orada ve orada çok değerli bir hocamız da böylelikle hem selam da göndermiş olalım. Hasan hocamız orada, Hasan Hafızoğlu, o yetim çocuklarımızla beraberler.
Hasan Hafızoğlu. Evet.
Biz onlara Ramazan boyunca her gün zaten daha evvel yemekleri çıkıyordu. Oruç tutma noktasında olan yaştaki yetimlerimize de iftar programları ve sahur programları düzenleniyor. Ayrıca Sudan'da iftar ve sahur programlarına yetimhanede orucunu açmak isteyen her kardeşimiz, özellikle üniversite çevrelerinden olsun, buradan Sudan'da bulunan özellikle Türkiye'den gitmiş ve ticaretle uğraşan kardeşlerimiz olsun, orada iftar programları yetimhanede düzenleyebiliyorlar ve yetimlerle beraber iftar açabiliyorlar.
Yani siz şimdi yetimhanede hem belli nitelikteki yetimleri bakıyorsunuz gıda olarak, beslenme anlamında, hem onları eğitiyorsunuz.
Evet. Tabii çünkü yatılı.
Yani ruhlarındaki bilgi yetimliğini de böylece gidermiş oluyorsunuz yani.
Tabii. Evet hocam. Ve onlarla ilgili mesela bir anı olsun diye söyleyeyim. Hasan Hoca'dan bana aktarılandı. Bir ara elma dağıtmışlar ve o yetimler elmayı ilk defa görüyor. İlk defa tadıyor.
İlk defa elma görüyor.
İlk defa. O açıdan bağışçılarımızdan Allah razı olsun. O yetime bir elmanın tadını tattırdılar ya. Bunun ölçüsü, bunun karşılığını tarif etmek mümkün değil.
Evet.
O yetimlerin gülümsemesi, o yetimlerin orada gerçekten bir yetimhanede sürekli bir bayram havası var. Ve inşallah biz bayrama yakında o yetimlerimizin tümünü tekrar giydireceğiz.
İnşallah.
Tekrar bayramı bayram etme noktasında inşallah kendilerine bağışçılarımızla beraber gereken olan yardımlar ulaştırılacaktır.
Bu Sudan'da.
Tabi bu Sudan'da.
Evet.
Somali'ye gelirsek, Somali'de de malumunuz bir hastane inşa ediyoruz hocam. Orada kadın doğum ve çocuk hastanesi. Orada da Akif kardeşimiz var. Sivaslı bir kardeşimiz. Hakikaten hani sözün gelmi gemileri yakmış artık. Orada gerçekten mazlumlar için o mağdur, muhtaç durumdaki ümmetin o çocukları, o kardeşleri için Akif kardeşim adamış artık.
Kendini adamış. Evet.
Ve elhamdülillah inşaat da, kaba inşaat hemen hemen bitiş noktasına doğru yaklaştı. İnşallah kısa bir sürede tamamlayacağız ve orada hem bayanlara hem çocuklara sağlık hizmetini vermiş olacağız.
Somali'de.
Tabi Somali'de. Tabi buraya gelmişken şunu vurgulamak istiyorum. Oradaki imkanlar çok kısıtlı inşaatta. O açıdan üçüncü kata betonu sırtında taşıyan işçiler var. Somalili kardeşlerimiz var. Ve bunlara biz şöyle bir uygulama yaptık. Akif kardeşim gün batımına yakın mesaileri bittiği anda kapıda durur. Herkesin o gün yevmiyesini eline verir. Kesinlikle yani 5 gün çalıştın sen 5 gün sonra yevmiyeni al. 10 gün çalıştın 10 gün al değil.
Teri kurumadan emeğinin karşılığını veriyor.
Her alın teri kurumadan karşılığını vermek ve orada 200'e yakın işçi çalıştırmaktayız. Biz bu işçi kardeşlerimize Ramazan boyunca inşallah iftar vermeye çalışacağız. Ayrıca bir yetimhanemiz de var. Orada da 65 yetimimiz barınmakta. O Somali'de ayrıca.
Somali'de.
Onlara da her gün ki onların bir kısmı 30'a yakını oruç tutma durumunda. Onlara da bu şekilde iftar programları düzenlenecek. Bir de halka açık özellikle belli günlerde ki ağırlıklı cuma günleri olmak üzere iftar programları düzenlenecek.
Halka açık.
Buna binlerce Somali geçen yılda oluşturmuştuk. Geçen yıl Ramazan boyunca bu iftarları verdik. Ama bu yıl cumalara münhasır duruma taşımak istiyoruz. Çünkü kumanya paketlerini arttırmak istiyoruz. Özellikle evlere bizzat kumanya paketlerini vererek her haftada bir kumanya paketi dağıtarak oradaki kardeşlerimizin en azından bu Ramazan'da daha rahat etmeleri noktasında bir gayretimiz olacak inşallah.
Evet.
Bunun yanı sıra tabii evet
Sudan Somali'yi söyledik. Şimdi işte diğerlerine, Gazze'ye.
Gazze'ye geçelim. Gazze'de de ofisimiz var. Bunlar ofisimiz olduğu yerler tabii. Sudan, Somali, Pakistan ve Gazze. Burada çalışanlarımız var, ofislerimiz var çünkü.
Gazze'de de her gün 10 eve girilecek ve 10 evde iftarlar açılacak. Oradaki çalışanlarımız evet mutlaka her gün 10 evde Yardım Eli Derneği'nin iftarı olmuş olacak.
Yani hedef ayda 300 ev.
Ayrıca haftanın belli günlerinde de toplu iftarlar yapılacak. Ve kumanya paketleri dağıtılacak. Yani ağırlıklı toplu iftarları üniversite öğrencileriyle ve şehit ailelerinin evlerine bizzat gidilerek ya da esir evlerine. Çünkü şu anda özellikle İsrail hapishanelerinde binlerce esir var Gazze'den. Onların evlerine direkt birebir gidilerek hem iftar programları oluşturulacak hem de kendilerine Ramazan boyunca gıda paketleri dağıtılacak. Gazze'de de bu şekilde bir program oluşturmaya çalışıyoruz. Ki program hemen hemen
Orada bir üniversitenin evet.
Gazze İslam Üniversitesi var ve farklı teknik üniversite var. Biz ağırlıklı Gazze İslam Üniversitesi'nde. Çünkü orada 700'ü aşkın da kardeş ailemiz var. Sadece üniversiteden. Gazze'nin genelinde de 2500'ü aşkın kardeş ailemiz var. Bu kardeş ailelere zaten gereken olan gıda paketleri ya özellikle veren eller, yani kardeş ailenin alan eli, veren eli arasında veren eller zaten bu desteği, bu bağışı bu Ramazan boyunca alan el kardeş ailelere zaten sunmaktalar. Gıda paketi olsun, giyim olsun, diğer ihtiyaçlar noktasında olsun gerekli olan katkılar sağlanmakta.
Veriliyor. Evet.
Bir de Pakistan var. Pakistan'da iki alanda bulunuyoruz. Biri Azad Keşmir'de. Azad Keşmir'de Ramazan boyunca bu tarzda iftarlarımız olacak. Yine gıda paketlerimiz olacak. Bir de Peşaver'de, özellikle Afganistan sınırında yapmakta olduğumuz bir köyümüz var. Eyüp Sultan köyümüz. Bizim tüm gayretimiz bu Ramazan'ın sonlarına doğru bu köyü tamamlayıp özellikle köye yerleşecek olan aileler de tespit edilmiş. Onları yerleştirip açılışını yapmaktı. Ama oradaki farklı elektrik idaresinden kaynaklanan bir problemi çözmek adına bayram sonrasına tehir ettik. İnşallah köy artık tamamlandı. Eyüp Sultan Köyü. İçinde de 3 mahalle var. 91 haneden oluşacak. İlk etabı 41 hane. Okulu var, mescidi var, iş atölyeleri var. Yani bir model ve modern bir köy oluşturma noktasındadır gayretimiz. Bunda da özellikle bu köyün kendi kendisine yetebileceği noktasına taşımak. El sanatları noktasında, arıcılık noktasında, seracılık noktasında bunları da tabii meslek edindirerek ve o köyün kendi geçimini de temin etme noktasında oluşmasını oluşmasına çalışıyoruz.
Yani meslek edindirme kursları da bir anlamda var. Yani bir prototip yapacaksınız.
Yani bir model, evet, bu modeli hem başkaları da görsün, başka sivil toplum kuruluşları, ümmet coğrafyasındaki sivil toplum kuruluşları görsün.
Ondan sonra başkaları onlardan örnek alacak.
Hem bizler de en azından bu modelin sonuçlarını alarak farklı farklı yerlerde de belki bu modeli uygulama durumunda olabiliriz. İnşallah bu köyün de açılışını bayram sonrasına bu vesileyle ben davet de etmiş olayım hocamı.
Evet, dualarımla orada oluruz inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah hocam.
Başka Mısır'da, Suriye'de
Tabii hocam özellikle ağır bir Suriye ve Mısır farklı bir konumda. Yani bir de Arakan. Arakan Bangladeş'te de mescitler oluşturuyoruz. Yani özellikle Arakan'dan Bangladeş'e, Cox's Bazar'a hicret etmiş olan yüz binlerce Arakanlı var. Bunların yaşam şartları Darfur ve Somali'yi aratmıyor. Hatta daha ağır durumda. O açıdan her 20 bin ya da 30 bin insanın hicret ederek bir arada çalı çırpıdan yaptıkları evlerde yaşamaktalar bunlar. Ve bunlara biz birer mescit oluşturuyoruz. Bu mescitler hem o alanın idaresi konumunda, hem okulu konumunda, hem mescidi konumunda. Yani hem medrese görevini görüyor, hem mescid görevini görüyor, hem idari görevi görüyor. Ve maliyeti de yaklaşık 10 bin dolar civarında. Bunu da ben izleyicilerimizle paylaşmış olayım. İnşallah bu mübarek Ramazan ayında bereketin, rahmetin ve mağfiretin olduğu bu ayda Arakanlı o muhacir kardeşlerimize o zulümden sırf Allah dedikleri için, sırf Müslüman oldukları için bu zulme uğrayan o kardeşlerimize bu tür mescitleri inşallah arttırmayı bağışçılarımızdan talep ediyoruz. Suriye olayında ise Suriye'de Hatay temsilciliğimiz var. Hatay temsilciliğimiz aracılığıyla Suriye'deki hicret eden kardeşlerimizle hem ev iftarları düzenlenecek, hem daha evvel zaten biz yıl boyunca her ay ya da 3 ayda bir ağırlıklı olmak üzere zaten gıda paketleri dağıtıyorduk. Hemen hemen her ayda bir, bazı bölgelerde ayda bir, bazı bölgelerde 3 ayda bir gıda paketlerimiz özellikle muhacir kardeşlerimize, onlar da özellikle zulümden ülkemize sığınmış olan o kardeşlerimize, çünkü onların üzerimizde komşuluk hakları da var, akrabalık hakları da var.
tabii o sınırdaki pek çok aile onlarla hısım akraba.
Tabii, evet, evet. Ve iftar programları düzenlenecek yine. Yine gıda paketleri dağıtılacak ve yine ağırlıklı yetimler giydirilecek. Yetimlere orada da inşallah yetimlerin gülümsemesini sağlamak için bütün gayretimizi sarf edeceğiz. Ama bunun ötesinde görüştüğümüz oradaki sağlık birimleriyle, özellikle görüştüğümüz hastanelerle, Suriye'nin içindeki birimlerle görüşmelerimiz var.
Ki dündü özellikle ağırlıklı olarak neler yapılabilir bir arada konuştuk ve Suriye'nin içlerinde o hastanelerde de hem sağlık yardımlarını hem de gıda paketlerini oluşturup Türkiye'de oluşturup oraya götürüp orada dağıtımı. Çünkü Suriye'nin içindekiler çok daha zor durumda bulunmakta. Mısır'la ilgili de hocam özellikle tabii Mısır'da yaşananlar bir Arap Baharı'nın inşallah İslam Baharı'na dönüşmesinin müjdesi olacak diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Yani belki tabii bir hak alındı. Yani bir özellikle %52 ile seçilmiş olan bir iktidar generaller tarafından tanklarla, zorbalıkla alındı. Ama inanıyoruz ki oradaki kardeşlerimiz direniyorlar. O Suriye'deki kardeşlerimizin direndiği gibi ama barışçıl bir direniş göstererek inşallah bu haklarına ulaşacaklardır. Ve biz Mısır'da İslam Baharı'nı en kısa zamanda inşallah duamız odur, görmektir.
Orada yardım eli ne yapıyor?
Orada da iftar programlarımız var hocam. Hem iftar hem sahur programlarımız var.
Ya Kahire'de mi?
Özellikle Kahire'de, özellikle meydanda bulunan kardeşlerimize, tabii milyonlar var meydanda.
Tabii.
Bizim milyonlara ulaşacak imkanımız yok. Ama en azından yardım eli gücün hizmetinde. Her gün 1000 kişiye mi, 5000 kişiye mi ulaşabildiği kadar inşallah iftar programları, iftar paketleri dağıtacak ve sahur paketleri dağıtacak. Bunların çalışmaları yapıldı ve yarından itibaren inşallah bu paketler Kahire'deki meydanda dağıtılacak. Biz bunun ötesinde acaba Mısır'ın farklı bölgelerinde de, İskenderiye'de, Ariş'te ve farklı alanlarda da bu tür ihtiyaç hissedildiğinde mutlaka oralarda da bu faaliyetlerimizi inşallah yapmış olacağız.
Şimdi siz derneğin başında bir şahsiyet olarak şimdi zaman zaman bulunduğumuz ortamlarda şöyle şeyler söyleniyor. İşte yani Türkiye'de şu kadar fakir varken, bu kadar sıkıntılı insan varken, yani yurt dışındakilere ne hacet? Yani sırayı onlara nasıl getiriyoruz gibi. Ben de dilim döndüğünce diyorum, bu hizmetleri yapanların Türkiye içinde zaten bu hizmetleri var. Onlar burayı ihmal etmiş değiller. Sizin yaptığınız o fakir ve aç ayrımı aslında Kur'an-ı Kerim'de Beled suresinde Yetimen zâ mekrabetin ev miskinen zâ metrabetin ifadesiyle karşılanır.
Evet.
Miskin zâ metrabe ifadesi karnı açlıktan toprağa yapışmış yoksul demektir. İşte onun öğünü geçirecek mecali yoktur.
Şimdi bunu evet,
Bu ayrımı yapmayınca, yani mesela bizde miskin kelimesi de çok nahoş bir içerikte kullanılıyor. Yani tembel tembel yatan atan diye.
yani evet öyle anlaşılıyor değil.
Halbuki öyle değil. Kur'an'ın kelimeye yüklediği kavram farklı. Siz şimdi yurt içindeki hizmetinizi de yurt dışındakileri de gayet iyi bilen bir şahsiyet olarak, yani bir mukayese yaparsanız bir yıl içerisinde yurt içindeki gideriniz yüzde nedir dernek bütününde? Yurt dışındakiler nedir? Bir yüzde ihtiyacı hissettiniz mi?
Hocam yaklaşık olarak %25'ini yurt içinde yapmaktayız.
Neyi karşılıyor?
%75'ini de yurt dışında. Bağışçılarımızın, çünkü biz ağırlıklı şartlı bağış alıyoruz.
Ha evet, onu söyleyecektim.
Yani kişi bağışını verirken diyor ki benim bu iftarımı Somali'de verin. Benim bu gıda paketimi Gazze'de dağıtın.
Tabii tabii.
Şimdi biz tabii kurbanda da öyle, evet.
Kurbanı mesela özel sipariş ediyor, orada kesilecekti.
O açıdan şartsız gelen bağışlarda ise ya da Türkiye şartıyla gelen bağışlarda ise ülkemizde, ama bu %25 de düşünün, Türkiye'ye bütçemizin %25'i, 22 ya da 30 ayrı ülkeye ise %75'i.
Yani büyük bir kısmının Türkiye'de olduğu anlaşılıyor.
Yani tabii büyük bir kısmı yine Türkiye'de.
Evet. Şimdi son bir dakikaya girdik. Yani söyleyeceğiniz derneğinizle alakalı, faaliyetlerle alakalı bu rahmet ortamında şöyle bir dakikada son cümlelerinizi söyleyin. Kardeşlerimiz bunları da duymuş olsunlar.
Hocam bizim özellikle tabii ümmet coğrafyamızda ve tüm insanlık coğrafyasında aslında mağdur, mazlum ve muhtaç durumdaki.
Ya siz yardım yaparken adamın yani dini ne sorgulama yaparak değilse, fakirse fakir işte.
Haiti'de sorduk mu? Haiti'de bizde Haiti depreminde yine yardım eli vardı.
Tabii öyle bir ayrım yok.
Ve diğer bölgeler, Habeşistan'da bizim kardeş aile programımızda veren ellerin onayını alarak onların da onayıyla 60-65 Hristiyan ailemiz vardı.
Tabii. Bunlar insan kardeşimiz çünkü.
Yani tabii o açıdan böyle bir ayrım kesinlikle söz konusu değil. Biz yardım eli olarak Mısır'daki kardeşlerimize, Suriye'deki kardeşlerimize, Gazze'deki kardeşlerimize, Somali'deki kardeşlerimize, Keşmir'deki kardeşlerimize, özellikle bir de Kudüs'ün her yıl Ramazan'ın son cumasında Kudüs'te Mescid-i Aksa'da iftarımız var. O iftarı hemen hemen 4 yıldır Yardım Eli Derneği vermekte.
Balkanlarda var mı?
Bosna Hersek'te tabii programlarımız var. Doğu Türkistan'da keza, ki Doğu Türkistan şu anda en zor günlerinden geçiyor.
Evet.
Ama bazı kardeşlerimizin vasıtasıyla oralara da ulaşmaya çalışıyoruz. Bosna Hersek'te belki şu anda bugün itibariyle bundan işte 18 yıl Ve yaklaşık 8 bin kardeşimiz bir iki gün içinde şehit edildi.
Evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Srebrenica'da, evet.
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 Avrupa Yardım Eli Derneğimiz şu anda Bosna Hersek'te.
Evet.
Ramazan faaliyetleri yürütüyor. Ayrıca Türkiye Yardım Eli ile müşterek bu tür faaliyetleri orada da yürütüyoruz.
Evet.
Ben son cümlemde şunu belirtmek istiyorum. Bizler Yardım Eli olarak bu hizmetleri, hayır ve şefkat köprülerini mağdur, mazlum ve muhtaç durumdaki bu kardeşlerimizle oluşturarak bunlara ulaşmayı taahhüt ediyoruz. İnşallah bize ulaşacak her türlü bağışı şartı dahilinde ya da talebi dahilinde ulaştırmanın gayreti içinde olacağız. Ulaştıramadıklarımıza zaten dönüp bu şekilde ulaştıramadık. Farklı bir talepleri varsa onu oluşturmuş olacağız.
İfade. Evet.
Biz Yardım Eli olarak ümmet coğrafyamızda ve insanlık coğrafyasında yardım hizmetlerini ifa etme noktasında hazır olduğumuzu ve organize etme noktasında da var olduğumuzu söylemek istiyorum.
Evet.
Ben tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun.
Mısırlı ve Suriyeli kardeşlerime, Filistinli kardeşlerime de Rabbim inşallah kendi katından gereken olan desteği sağlayacaktır ve inşallah İslam'ın baharını o ülkelerde yaşamış olacağız.
İhsan eylesin. İnşallah. Evet değerli kardeşlerim, bu üçüncü programımızda Ramazan infak ilişkisi üzerinde durduk. Yarın inşallah Mustafa hocamızla birlikte iftar programında olacağız. Hepinize hayırlı, feyizli, bereketli bir iftar diliyorum. Allah'a emanet olun.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.